on dokuz Şubat günü ortasından herkese merhabalar. E, artık haftanın son işlem gününe gelmiş bulunmaktayız. E, hafta başından beri altına etkileyecek önemli olayları ve altının fiyatlanmasını ele alacak olursak, e, Asya seansında altın e, yeni haftada aşağı yönlü boşluk yaparak değer kayıplarıyla başlamıştı. E, haftanın ikinci günü ise e, Suudi Arabistan Petrol Bakanı, OPEC ve diğer önemli üreticiler petrolde yaşanan küresel arz fazlasını görüşmek için Katar'da bir araya gelmişlerdi. E, ilgili görüşme sonrasında üretimin Ocak ayı seviyesini sabit tutma kararı aldıkları bildirildi. E, açıklamalarla birlikte petrol fiyatlarında ani geri çekilmeler meydana geldi. Bu durum ise Avrupa borsalarında satışlara neden olurken altının toparlanmasını destekleyerek otuz altı saatlik hareketli ortalama üzerinde fiyatlanmasına neden oldu. E, hafta ortasında ise e, F O M C'nin Ocak ayı toplantısına ilişkin tutanaklar takip edildi. E, tutanaklarda Çin ekonomisinde yaşanan yavaşlamanın A B D ekonomisini olumsuz etkileyebileceği belirtilerek enflasyon hedefine ulaşılması için risklerin arttığı vurgulandı. E, tutanaklar sonrasında dolar endeksinde belirgin bir değişiklik yaşanmazken e, altın da kararsız seyrini sürdürdü. E, dün açıklanan A B D petrol stokları verisi altının e, yukarı yönlü fiyatlanmasını sağlayarak e, bin iki yüz otuz dokuz seviyesinin test edilmesine neden olmuştu. E, teknik açıdan saatlik grafik incelendiğinde ise e, bin iki yüz destek seviyesinden e, yukarı yönlü fiyatlanmasına başlayan sarı metal yön arayışının belirlenmesinde önemli e, direnç görevi gören e, bin iki yüz dört seviyesinin aşılmasıyla birlikte yukarı yönlü fiyatlanmasına hız kazandırdığını gözlemlemekteyiz. E, altın bin iki yüz otuz dokuz direnç seviyesini test etmesi ardından e, Asya seansında bir miktar geri çekilmeler gösterdi. E, fakat bin iki yüz yirmi desteğinin üzerinde şu sıralar tutunmaya çalıştığını gözlemlemekteyiz. E, altın yukarı yönlü fiyatlanmasını sürdürmek isterse e, ilk önemli direnç e, bin iki yüz otuz seviyesi karşımıza çıkmakta. bin iki yüz otuz seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda ise bin iki yüz kırk bir ve e, bin iki yüz yetmiş bir direnç seviyeleri hedeflenmek istenebilir. E, satış baskısının oluşması durumunda ise ilk destek olarak bin iki yüz on seviyesi karşımıza çıkmakta. bin iki yüz on seviyesinin e, altında e, satışların hız kazanması durumunda ise e, bin yüz doksan üç ve bin yüz seksen bir destek seviyeleri takip edilebilir. Herkese iyi günler.
Venbey Yatırım. Bizimle yola çıkabilirsiniz.